Selam kızlar, herkese yepyeni bir videomdan merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Bugün günlerden pazartesi ve ben işten çıktım. beşte işe başladım. Şu an saat bir ve eve gidiyorum. Bu hafta dört gün çalışacağım ve birinci günümü bitirdim elhamdülillah. Bugün annemin doğum günü. Ama tabii doğum günü kutlamayacağımız için um, öyle zannediyor ama telefonu buraya koydum. Bir pasta almak istiyorum ve gitmek istiyorum annemin yanına. Kız kardeşime de dedim gidelim diye. Kızlar kapıyı açamadım. O da tamam dedi. Ay, ay ne kadar sıcak oldu. Ne kadar güzel. Ne kadar ne kadar güzel. Kızlar ben yoğurtla peynir aldım sadece bugün. Bir de yüzde elli bir tane böyle kek vardı. Onu aldım. Akşam otururken kahveyle yerim diye. Tabii annemgilden sonra kek yiyecek bir şeyim kalırsa evini almaya gitmeyeceğim. Eve gideceğim kızlar ilk. Bir yarım saat oturacağım. Ay erken çıktım bugün. Normalde bu kadar erken çıkmazdım. Ben neyse benim için daha iyi. Zaten her hafta her hafta fazla çalışıyorum. İş saatlerimle. O yüzden biraz erken çıkmak iyidir. Uf, çok sıcak. Neyse kızlar bir videonun açılışını yapayım dedim. Ay nereye koydum telefonu? Eve gideyim. Ondan sonra görüşürüz. İnşallah Halit. Sadece şey vardı yapılacak. Keşiş pilavı hemen yani makineyi boşaltacaktı. Onu da inşallah yapmıştır. Yapmadıysa artık ben yaparım, ne yapayım? Mecbur. El mahkum. Gidelim bakalım artık. Şimdi geldim eve, hemen üstümü değiştirdim. Şok. Halit hiçbir şey yapmamış, çöpleri bile götürmemiş. Çok şok oldum şu an. Çok sinirlendim. Evin içi basık kokuyor, camları da açmamış. Zaten biliyorsunuz bir evi hemen böyle havalandırmanız bir gün oldu mu böyle basık basık kokar. Yani bir şey kokmuyor ama basık böyle. Ben sevmiyorum o kokuyu. Gerçekten şok. Kahve içmiş, kahvenin sütünü burada bırakmış. Güya çocukların mutfağını götürecekti. Aşağıdakilere koyacaktı. Burada duruyor. Kapının önünde dışarıda duruyor. Bilmiyorum artık diyecek bir sözüm, bir şeyim yok. Ne diyeyim abi? Kendime bir kahve yaptım. Kahve içeceğim. Biraz oturacağım. Ben de toplanmayacağım. Bana ne? Ben de toplamayacağım.
Sabah kalkıp ben de beşte işe gidiyorum. Ay çok sinirlendim şu an. Dün gece e, vlogu kapattığımda bir makine çamaşırım vardı. Sırf çocuk odasının çamaşırları kaldı. Öbürlerinin hepsini dürdüydüm. Çocuklar uyuyor diye bıraktım. Onlar da hala sepette duruyor ki şu çöpler burada duruyor. Hiçbir şey yapmamış. Hiçbir şey. Oturma odasında battaniyeler orada atılıyor. Masanın üstünde bir şey yemişler. Masayı silmemişler. Neyse kızlar, boşver. Ama bakın yeşil soğanlarım ne kadar güzel çıktı kızlar. Onları bir sulayayım da. Ay gücüm kalmamış. Şöyle esilen esliyor'un otu da var burada. Bunlar da sulansın. Ha. Soğanlarım böyle güzelce büyüyor. Yani kış soğanı. Ha. Kızlar ben hemen bir Thermomix'ten çorba yapacağım evini almaya gitmeden. Tabii ben oturur muyum? Oturamam. Oturursam korkuyorum. <laughs> Çok yorulurum ve mahvolurum diye yine. O yüzden oturmamayı tercih ediyorum. Bu arada bir yorum geldi. Tabii yorumu özelden de cevaplayacağım. Hani iş saatleri diye, çok geç çıkıyorsun diye. Hani Avrupa'da daha iyi iş saatleri yok mu diye kızlar <laughs> normalde var. Evet. Ama bizim branşta, Lebensmittel'de yok. Yani biz zaten saat sekize kadar açığız. Ondan sonra um, dükkanı kapatıyorsun. Dükkanı kapattıktan sonra oraları topluyorsun, siliyorsun, ediyorsun. Zaten sekiz buçuk oluyor. Ve Avrupa'da sandığınız kadar da çalışmak kolay değil. Böyle her şey dıştan gözüktüğü gibi maalesef olmuyor. Ya da Türkiye'den buradaki çalışmak şeyleri daha hoş geliyor herhalde. Hani Avrupa sonuçta iş saatleridir, iş şeydir diye ama maalesef hep öyle değil. Tabii öyle iş yerleri de vardır ama markette çalışanlar da yok maalesef. Ah, aynen onu bir şey yapayım dedim. Hmm, cevaplayayım dedim. Burada hani Avrupa'da çalışmak da kolay değil ki. Keşke kolay olsa. Süper. Hani bir de kadın anne olup, olup da çalışmak hem zor, anne için zor, hem de hani ne bileyim ya, iş saatleri falan da çok zor. Hızlıca mutfağımı temizledim ve çorbamı koydum kızlar. Schnelle Kürbissuppe yapıyorum.
Çünkü evini almaya on beş yirmi dakikam kaldı. Üstünü kapattım. Yoksa bütün dolabı buhar yapıyor. Şurayı da topladım. Sildim. Sağ olsun Halit Bey. Çok düzenli bıraktığı için her şeyi. Bugün beni e, çileden çıkardı yani. İçeriği göstermeyeceğim size. Yani şu kücheyi ben getirdim içeri. Alıp aslında geri çocuk odasına koyacağım sinirden. Şuraya boş duran yere koysam mı geri? Bakın çamaşırlar da duruyor orada. Koyayım mı ya? Anlamadım, bilmedim ki. Koyayım ya. Uf. Belki Kindergarten'a sorayım, onlara lazımsa onlara götürürüz, olmadı. Ayakkabılarını da burada bırakmış. Ha? Aferin sana. Kızlar, çorbam bitti. Şimdi bir püre yaptı çorbamı. Ee, üstüne biraz şey dökebilirsiniz. Kürbiskernöl ya da ben Schlag dökeceğim üstüne sonra yerkene. Şimdi de gideyim hemen evine alıp geleyim kızlar. Şunu şöyle üstüne atayım. Heh, zaten soğumaz ama yine de üstüne atayım ve evden çıkayım. Çünkü beş dakikam kaldı. Burayı da topladım güzelce bakın. Kadının gücü işte. Her şeyi aynı anda bir saatte yapabiliyoruz maşallah. Bizi Allah'ım bizi elden koldan düşürmesin ve amin diyorum. Evden çıkıyorum. Furkan dedi burada sineğin orada çalışıyorum dedi de nerede acaba? Bilemedim. Evin de camlarını full açtım. Havalansın diye iki dakika. Hemen gideyim evini alayım. Ay. Acaba nerede Furki?
Ya bu öyle işte. Bir dakika bu.
Furkan'ın Bervan'a selamı var buradan.
Ne alakası var ki? Evet arkadaşlar, telefon şu an bende. Ablam elime verdi telefon, dedi al video çek. Ha ben de burada telefon konuşuyorum Bervan'la. Ee, şu an telefonu zorla tutuyorum.
Zorla mı?
Evet.
Elimden aldım.
Evet bu video çekiyorum bir dakika. Bervan'ın Snapchat'ini şuraya yazak. Bervan Gedik. <laughs> Bu gelmiyor sesin. <laughs> Kannst du das?
Kooperasyon Anfrage aldım az önce.
Evet, ablam Kooperasyonanfrage almış. Hayırlı olsun diyoruz.
İlk, ya ikinci işbirliğim.
Hayırlı olsun de bu.
Hayırlı olsun.
Evet. Hayırlı olsun.
Kindergarten'a giriyorum ben.
Ha, Kindergarten burada mı?
Hadi gelsene.
Bir kooperasyon daha yapıyoruz. Sen git. Sen git, biz burada kooperasyon yapıyoruz telefon. Evet bu, sen ne söylüyordun? Biz kadın video.
Malerayla falan kooperasyon yapalım.
Evet, wenn ihr Malerei benötigt. Malerei, Malerei boyacı oluyordu. Boyacı lazımsa eğer. Sen söyle bu. Bu man hört dich im Video. Sie, sie schneidet das nicht raus. Hä? Ha?
Vallahi ya.
Ben de.
Boah, das sieht deine Mutter auch vielleicht, gell? Vielleicht schaut sie auch die Videos.
Ne?
Vielleicht schaut sie auch die Videos.
Wer schaut die Videos?
<laughs> Boah, vallahi ich mache seit einer Minute Video durdurmuyorum.
Schaut, schaut gelmiş bro. Sarışın kızlar gelmiş.
Şu an bir video kapatmak zorunda kaldık arkadaşlar. Bervan.
Yanlış söyledim ama bro. Dedim ki sarışınlar gelmesin bro.
Bu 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 bu.
Esmerler gelmesin.
Vallahi du bist im Video gerade. Chill mal.
Bro, meinst du selbst bro?
Vallahi billahi sogar seit einer Minute.
Bro. Bekle, videonun titli ne?
Videonun titrini ne yapıyoruz arkadaşlar? Videonun titrini Telefonat mit Bervan. Bervan'la F. F and Q. F, F, F and Q mu diyorlar ona? Q and A, Q and A.
Bro şey yapalım. Bro gel büromuzu gösterelim.
Bu videoyu şu an boş yere çekiyorum biliyorsun değil mi? Willst du was sagen?
Bro zaten bro ablam buraları keser bro. Bize hani şey yapmaz herhalde.
Nein, kesmiyor, kesmiyor.
Nasıl kesmiyor?
Kestirmiyor. O inadına koyar. Ablam tanıyorum ben.
Bro nasıl koyuyor böyle? Ben bro.
Bu
Neyse kimse benim olduğumu bilmiyor.
Nein, nein. Snapchat Bervan Gedik.
<laughs> Saçmalama bro vallahi.
<laughs>
<laughs> Bro saçmalama.
Leute, artık Snapchat takılıp duruyor. Bilmiyorum, Snapchat'e mi giremiyorum.
Saç aynen. Ama şey de belli. Hadi saçlıklar ediyor.
<laughs> Şimdi wieder auf Kopfhörer. Evet arkadaşlar, şu an ablamı bekliyoruz. Ablamı bekliyoruz. Telefon da var bende. Şimdi Kopfhörer'i aldım ya bu videosu. <laughs> Evet. Öyle arkadaşlar. Sonra ablam telefonunu yine alır, açar. Ich weiß selber nicht, was ich gerade mache.
Hı.
Hmm, evini de aldık. Eve gidiyoruz.
Nein ya, beni çekme lütfen, çok kötü.
Evin kim var bak. Ja, schau, ich habe auch ein Herz bekommen.
Evet.
Evin hat auch ein Herz.
Aferin.
Von der Direktorin. Gel Evin. Direktörüne gidiyor, klopfen yapıyor.
Ihr wart jetzt schon Direktion oder was? Bu yaşta Direktion, ne?
Ya, evet. Direktörüne gitti, tak tak yaptı. Anneme de Herz yaptı dedi, biliyor musun?
Ach so.
Evet, değil mi Evin?
Evet.
O, o, Kati.
Wo, man hört nicht.
Katti.
Hayır, Monica.
Monika. Evet.
Monica'du.
Monika.
Evet, hadi yürü annem.
Evet.
Evin Hanım çok akıllı olmuş okulda artık. Ağlamamış bugün yine, değil mi Evin? Aferin Evin. Ne?
Çorba mı?
Çorba mı istiyorsun sen?
Evet.
Yaptım sana çorba. Hemen işten geldim.
Ama bir şey değil mi?
İşten geldim, hemen sana çorba yaptım Evin.
Ama bir şey değil mi?
A B C D nein. Kürbissuppe habe ich gemacht. Ganz gesund.
Ben istemiyorum.
Niye?
Ama istemiyorum.
Kızlar şu küçücük araya nasıl girdim az önce. Evin almaya giderken kendim şaşırdım. Bir kere de girdim ha.
Ben A B C D çorba istiyorum.
A B C D çorba yok, hazır çorba. Sağlıklı çorba var.
Hayır, A B C D çorba var.
Onu yarın yapayım, okey?
Haydi.
Tamam ya. Evin hanım direkt mutfağa koştu.
Tamam.
Direkt çok acıktım dedi. Ve çorbasını doldurdum. Kızlar bakın. Gerçek bir söyleyeyim mi size, bu kadar çabuk olmasına rağmen bu kadar lezzetli olmasına bir şey demiyorum şu an. Çok güzel. Ay döktüm. Üstüne biraz da krema döktüm şöyle. Nefis. Yani tadı damağımda. Ay tadı damağımda diyorum. Tadı tam yerinde. Şimdi evine gideyim bunu yedireyim. Güzel kızım çok acıkmış. Değil mi Evin? Bakın oturma odasını daha toplamaya yerim zamanım olmadı. Hmm. Şimdi burayı bir toplayalım hemen. Kızlar. Şimdi Furkan'a postaneye gitmem lazım. Postaneden şey almış. Bir şey sipariş etmiş anneme. Çok ağır olduğu için getiremiş. Gel evine, bu da dayı değil o, başka birisi gel.
Hadi.
Hı. Evet, dayının arkadaşı değil. İş yerinde çalışıyor. O da arabaları kontrol ediyor evin. <laughs> Arkada.
Hadi.
Mecbur Furkan'la gideceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Hadi. Hadi.
Sıcak ya.
Niye?
Arabayı geri toplayacaksın. Eski haline getireceksin Furkan arabayı.
Hadi bu nasıl sığacak buraya?
Bilmiyorum. Garajın anahtarı yoktu benim ve çıkaramıyorum ya arabada garajdan. Senin yüzünden park platım da gitti.
Sığdı. Sığdı.
Ayda yılda bir yer buluyorum park yeri, o da gitti.
Valla gene off milimetre sığdı.
Bak ablan yine hemen koştu geldi.
Allah razı olsun.
Kızlar hemen üstümü giyindim. Değiştirdim yani. Çocukları almaya gideceğim. Dedim çorbayı da annemgile götüreyim. Annemgilde yeriz. <laughs> Hatta anahtarı aldım, garajın eve geldim. Ee, çocuklara al, yine eve gel, yine git. Yoruldum zaten sırf Furkan'ın paketi için. Ay, Bahnhof'a gittim, geri geldim. Evinle birlikte. E şimdi bir daha git gel git gel yapmak istemiyorum canım valla. O yüzden çorbayı koyacağım yanıma. Ve annemgilde yeriz artık, yapacak bir şey yok. Ya da çocuklar yer. Onları çünkü almama yarım saat kaldı kızlar. Sonra eve gel. Sonra geri annemgile git. İstemiyorum arkadaş. Şimdi ben bunu sadece annemgile nasıl götüreceğim? Ona bir bakmam lazım. Büyük bir kap lazım bana ya. Ha, bu iyi.
Onu şuraya koyayım. Bu arada annemin haberi yok kızlar bizim annemgile gideceğimizden. Ben onu işten sonra aradım ne yapıyorsun diye. Öyle iki dakika aradım bir. Çünkü hafta sonu görüşemedik. Eltimgile gittim. Şöyle çorbayı doldurayım. Hmm. Aman üstüme sıçratmayayım. Beyaz beyaz giyindim. Bir de pişman olmayayım kızlar. Oh, sıcacık daha. Şimdi bunu bir suya tutayım. Hmm. Ondan sonra mum bulmam lazım kızlar. Şöyle de üstüne biraz sahne dökeyim. Bu bayağı döktüm. Thermomix'e buradayım. Hızlıca. Çorbamı göstereyim kızlar size. Şöyle doldurdum kaba. Böyle götüreceğim Allah izin verirse. Ama vallahi bir de arabaya falan dökülürse bir çorba için bir pişmanlık yaşarım. Ben böyle ne zaman beyaz giyinsem ya da temiz giyinsem hep üstüme yemek sıçrıyor biliyorum. O yüzden şu an çok korkuyorum yemek sıçrayacak diye. Çok dikkatli ama bu Thermomix'in içini yıkamadan gidersem akşam bir de unutursam falan Allah korusun kokar. Şöyle leke durulayım burada dursun. Ha. Şimdi hızlıca unutmadan mum bakacağım. Halit'in doğum günü aldıydım herhalde mumu ya. Hı. Şöyle suyu doldurdum, mum bul bakayım bir de. Bir şey düştü. Ama acaba ne? Neyse. Ford'dan şimdi Furkan hediyesini aldım. Okulun önüne geldim. Son beş dakika çocukların çıkmasına. Onlar çıksın. Ondan sonra da annemgile geçeceğim. Kardeşim de o işten çıkmış. O da direkt annemgile geçecek. Bakalım, haberi yok annemin. Sürpriz olacak ona da. Evet kızlar, çocukları aldım şimdi. Çocukları aldım. Bu çocuğu da aldım yoldan geçerken. Ne kadar şanslı ballı bir çocuk ya. Bütün günü arabada benden geçiriyor. Görüyor musun? Sprich değil işte.
Hello, ben Andim.
Tam da okulun önündeydi.
Hello, ben Andim.
Okulun önündeydi.
Ben dayım.
Herkes artık bu arabadan sürüyor. Hiç kein Bock mehr böyle.
<laughs> Furkan arabasına sürüyor diye Furkan da istemiyor artık arabasını. Yazık.
Geçen satıyordu ya.
Ya tamam mı? Ha.
E, adamlar geri geldi. <laughs>
<laughs> Adamlar geri almış parasını. Her neyse. Tam okuldan çıktım. Bu tarafa doğru geliyordum. Furkan karşıma çıktı.
Hadi gel gel.
Hemen aldım onu eve götürüyorum.
Bir aşırı trafik var.
Çünkü anneannemin doğum günü.
Wahnsinn.
Anneanne.
Te kapatsaydın bagajı Furkan.
Ben kapatırım.
Hayır saçmalama, üstüne kapanır öyle.
Ne?
Çekil, manyak mısın kızım sen? Çekil.
Hayır anne. Evet. <laughs> Gaza düştü.
<laughs> Graza mı düştü?
Hangisi düşün?
Giden giden. Ben de gördüm böyle düştü oraya. <laughs>
Hadi gidelim bakalım.
Ist das schwer?
Yok ya. Hafifmiş Furkan, onu taşıyabilir misin? Boş boşuna.
Vallahi hafif değil lan.
Boş boşuna beni ta Bahnhoflara getirttirdin.
Burada burada.
Lan şuradan gidelim annem.
Neresi hafif değil lan?
Vallahi hafif. Ben onun iki tanesini taşıyorum bir iş yerinde.
Aferin.
Aferin. Tabii zor işin
Şapkamı aldım ya.
Hast du einen Schlüssel?
şey böyle olur. Nein, habe ich nicht.
Ich habe auch keinen Schlüssel.
Zile basarız.
Kein Schlüssel.
Bas zile, zile bas.
Was das?
Bas zile bas. Ayakkabılarınızı çıkarın.
Ich sag mir,
Ya.
du bist nicht am Geschenk mit beteiligt, das ist nur mein Geschenk.
Nein, ikimizin artık. <laughs> Evet.
<laughs> Çekil git, ben buna kaç para verdim çekil.
Evi sus, evi sus. Sen ağzına
Şimdi
Duygularım haram oldu, gençliğim vaktanda oldu.
Atsınlar hadi.
Çok sevdiğim olan oldu zalim geceler.
Hadi
Geceler, geceler.
Bekle video çekeyim. Sus. Hallo.
yardım edeyim mi anneanne?
Video çekin, bize o kadar hediye aldık ya.
O kadar hediye aldım diyor ya. Aldıysan ananı aldın. Bana mı aldın?
Warte, lass Oma aufmachen. Esina.
Esina, e, hediye
Yardım ediyor, yardım.
Esina, bitte.
önünden çık.
Yardım ediyor çocuk sen de.
Çıksana.
Bir oğlum bu kadar pahalı hediye almayın hediyesine ya.
Oh. Warte, warte, yırtma, yırtma, yırtma anne.
Yırtsın
Gel buraya gel. Gel biraz dalga geçelim.
Esile, esile, evin elini acıtır ama. Çok sert bir kağıt.
Buraya bakın bir kızlar.
Evet.
Evin bana bak.
Evin annene baksın.
Profil foto alacağım. üç, iki, bir başla.
Boşuna çok. Aman Allah.
Ağzına ceviziyle
Warte, oha Esina, oha Esina.
Evin sen çekil annem yanından.
Nein.
Zaten atılır bu ya kartına.
Esina.
Kağıda
Alıp bir daha mı paketleyeceğim aynı şeyi?
Kağıdı kağıt atılır anne.
Rückgabe machen, hadi. Reklamation.
Lütfen. Kendi Kamera makinesi mi ne o?
Na, onu ben aldım.
O ne?
Airfryer.
Airfryer.
Aa, gitti gitti oğlumun.
Ben bunu istemem ya.
Oğlumun parası gidi gitti.
Ben dedim alma bunu dedim.
Bize reaksiyona bak ya.
Ben
Ben bu nasıl olacağım ya?
<laughs>
Milletin annesi sevinir, vıy der, bağırır, çağırır.
ya ben bunu bu gençler için oğlum be.
Thermomix neresi genç gençleri mi sadece kokuyor diyor?
Thermomix mi?
Thermomix diyorum ya Freya ya.
Airfryer.
Bekle kızım.
Onu da seneye alıyoruz Thermomix'i.
Ben annem ben dedim anne alma dedim. Git anneme saç al dedim.
Ben de dedim sana saç al diye.
Wo hast du saç gesagt?
Ben de dedim.
Aa, dedim.
Demedim vallahi demedim.
Yemin ederim dedim.
Kaç aldın buna buna geri geri.
iki
Saç al.
Sadece bunu bir şey haşlayacağım.
yüz euro.
Ben, anne ben sana bugün demedim paranı aşma diye.
Bence iki yüz
Ya bak sen de niye söylüyorsun ya?
Ya iki yüz ya da beş yüz ne fark eder ben anlamadım ben anlamadım ya.
Ne öküz ya. Göz...
<laughs> Rolüm, rolümü gördün mü?
Ya kız söyleme kız.
Kesene bereket oğlum be valla. Ben, ben bunu yapmam ya. Tam bir, bir çeyizine koyduk
Bir de zweifach var ya zweifach.
Ben dedim anne.
tamam şimdi söylüyorum.
Çeyizine koyacağım.
Çeyizini.
<laughs>
Çeyizine koyduk.
Ne çeyizime ne alaka?
Ben bunu kullanmam ki ya.
Ha neyse gelinle Furkan'dan bir çeyiz.
Nein. Furkan niye gelini hediye alıyor?
Furkan'a bir şey.
Hayır, annemden Furkan'a çeyiz.
Zaten anne, zaten annemin gelini benim, benim karım olmuyor mu?
Evet.
Tamam.
Ben niye bir şey yapayım lan?
Anneanne. Sen, sen çeyizine
Evet, Furkan'a kız
Hayır.
koydun.
alıyoruz.
Nein.
Şimdiden bir airfryer'sı oldu.
Baba bunu alacağın kadar saç alsaydın ya.
Nein, güzel ya.
Yazıklar olsun. Kabakta bir sürü saçlar satılıyor.
Ben sana bugün demedim oğlum, bana doğum günü kutladın tamam dedim.
Allah aşkına aç şunu.
Bunu sen ortak mı aldınız?
Bir sevin bir hayır.
Yo.
Yo.
Sevin artık sevin sevin.
Üzülüyorum sen bu kadar para veriyorsun diye.
O kadar mı?
Kart.
O kadar mı ya? Ne kaç?
War mı ki mein Spendet oraya?
Ben.
Mutfakta yer bile yok bunlara ya.
Furkan Pommes bekliyor abi.
Zalim geceler.
Ben Pommes yarısı.
Öyle dedi zaten annem bana pommes yapar artık.
Esila nerede?
Anne yemek de yapıyor içinde.
Ne anlayacaksın? Bir tanesine pommes koyacaksın, bir tanesine chicken nuggets koyacaksın. Ya da şey.
Sorma.
Yazık diyeyim, parana yazık dedim ben sana gelip diyeyim.
Almasaydın ya, bunu mu aldın bana?
Tamam da kesene bereket de.
Ben altın alacaktım normalde.
Ama altının altının fiyatı yüz altmış euro olunca vazgeçti.
Ne alakası var, bu kaç para? Efendim?
Ee, şey.
Adın ne senin?
Annem şimdi hediyesini açıyor. Zalim geceler. Gel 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 yardım et.
Soll ich Blitz machen?
Esile gel.
Bir saat bir şey koyamadım. Soll ich Blitz machen?
Nein, içeri gitsin. Biriniz içeri girin. Niye beni bu?
Ich habe schöne Kamera, ich habe siebzehn Pro, bitte erklären misin lütfen?
İyi gelme. Evin gel.
Tam motoruma gidiyor.
Kim almış onu? Üçü mü?
Yok, Furkan aldı.
Yalnız Furkan almış. Üç alsalar da yüreğim yanmayacak.
iki yüz elli.
Güzel sürpriz oldu gerçekten.
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne.
Ben mi alacağım bunu şimdi?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Ne ki bu?
Desene.
Esila nerede?
Esila gel. Eşya ne? Hadi koş.
Sağ olun, kesenize bereket de.
Doğum günü yapmayacaktık.
Selam.
İflas.
Siz
Ne tut? Bak.
Allah'ım yarabbim.
Sen bu pommes seversin, ben sana söyleyeyim.
Daha voll cheese crispy oluyor.
Nein, içinde şey yağsız o.
He?
Yağ da katabiliyorsun ama.
Yağsız oluyor.
Konuşuyor işte dayı.
Hayır oğlum, bu yağsız buharda
Şuraya.
Çekme kız, arkadan çekme.
oluyor.
Bak anne bak böyle basıyorsun ya.
Bu yağsız buharsız oluyor. Sevmez Mehmet'in dediği gibi.
Evet, Memo da analiz yapıyor.
Bu ne?
Bebeğim.
Bunun içi
Wow, Furkan bir içini göster. Ne kadar büyük.
Wow.
Tam bir kişilik.
Bu pasta çok güzel.
Büyük ya şey tencere.
Sen dalga mı geçiyorsun abi?
Hayır ya, bu büyük gerçekten, bu makine büyük herhalde değil mi?
Dalga geçiyor.
Bunun senin küçüğü yok bundan biraz.
Hmm, pastanın tadı çok güzeldi bu arada. M- Merkur'dan değil mi? Anne bunu da saç yerine kullanabilirsin işte.
Sana. Sana tortu.
Neresine?
Saç yerine içini aç. Bükmeye bir şeyi koy, geri kapat lahmacunu.
Wow. Gel. Bekle bekle.
Ne olabilir?
Ama bak böyle de kullanılıyor bu, biliyorsun değil mi?
Nasıl düşmüyor?
Baba niye
Sadece burası.
Ne açılmıyor?
Geburtstag geldi?
Baba Geburtstagsfeier gelecek birazdan annem.
Olmuyor mu? Yanlış, bekle bak bu sağ taraf.
Çalışıyor ya, çıkamamıştır.
Ben, ben sana ne zaman söyleyeyim gereksiz yere yapma.
Memo sen bu pastayı beğenmedin.
Kızlar şu an saat sekiz oldu ve ben eve geldim. Çocukların yemeklerini hazırlıyorum sabah okul için. Çünkü sabah yine dörtte işe gideceğim. Ve hiç uyumadım bugün. Hiç oturmadım doğru dürüst. Şimdi bir kahve yapacağım. Kahve içeceğim. Saat on on buçuk gibi de uyurum. İnşallah sabah uyuyakalmam. Çünkü hiç uyumadım bugün. Yarın bir de iki kişi sadece işi bilen. O yüzden mont olmam lazım. Ama yorgun olduğumu hissediyorum. Gözlerimin altından da belli yavaş yavaş. Annem sevindi, şok oldu. Beklemiyordu. Çünkü gerçekten gitmeyeceğimize inandırdıydım. Ama iyi oldu. Bir saat iki saat oturduk. Ve geldik kızlar. Şimdi de bulaşıkları yıkayayım. Bize kahve yapayım. Ondan sonra otururuz artık. Halit'le. O da az önce işten geldi. Annem bile yarım saat oturdu. Şimdi evini uyutmaya gitti. Aynen. Evini uyutmaya gitti. Uyuyunca artık beraber bir kahve içeriz, sonra uyuruz artık. Ay bu kabağın da rengi hiç çıkmıyor ha. Niye böyle oldu? Acaba?
Kapanış yapmaya geldim. Bir günde bir vlogu nasıl yaptım ben de şaştım. Ama artık böyle yapacağım. Kısa ya da uzun fark etmiyor. Çok yorgunum. yedi saat sonra işe yapıp gideceğim. Ve hala uyumadım. Uyumam lazım aslında da uyuyacağım birazdan kızlar. O yüzden vlogu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum kızlar. Görüşürüz. Bay bay.